Abi, tamam.
Abimle M24, kardeşimle M24 vs Uzi 1 vs 1 atacağız. Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar, abimin dediği gibi abimi duy.
Kaan gelmiş, Kaan gelmiş. Dur, Kaan gelmiş.
Tamam kim o?
Kaan gelmiş.
Arkadaşlar abimi duyduysanız iyidir. Arkadaşlar biz orada 100 like demiştik ya.
Lan gelsene Kaan.
100 abone diyor. Like diyorum ya. Abone demiştik ya, o şakaydı. Ama iki videoya da 50 like gelirse çok iyi olur arkadaşlar.
Ya Uygar dur, senin 2 dakika takımları atacağım.
Bu videodaki ama bu çektiğimiz gün
Kaan gelmiş. Lan gelsene Kaan.
abim çekebilirse arkadaşlar. Abim izin veriyorsa. Abi bugünkü video çekebilir miyiz bir tane daha? O resimli video var ya, onu çekebilir miyiz?
Çekmiyor.
Niye? O zaman başka video.
Kaan gelsin bir dur, Kaan gelmiyor.
En iyi Brawl Stars karakterini çizeceğim.
Lan Kaan eşek işte.
Aga be.
Gelmiyor Kaan.
Tamam. O zaman en iyi PUBG'de silah açacağım. Tamam mı? 8x olacak içinde, her şey olacak içinde. Tamam mı? Arkadaşlar siz istiyorsanız iki videoda 50 like gelsin.
Kaan gel işte anasını ya.
Arkadaşlar Kaan abim boş boş alıyor. Git mumya Mert abi. Arkadaşlar ben WoW'a başlayacağım abim siz. M24 AVM mor seç.
Al.
Arkadaşlar ben başlıyorum. Abim beklemeden bay bay.
Dur ben de gel gel be, dur bir ya. Eğer başladıysam var ya seni.
Başladım.
Ya Uygar çık. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir Kaan'ı da beklemiyorsun ya sen, ben sana ne diyeyim.
Abi siz Kaan'la oynayın. Ben Kaan'ı nereden tanıyayım? Sizin sınıftan ben 2 F'liyim, sen 3 A'dasın.
Ben gelmiyor gelmiyor, bir dur ya.
Ne be? Başladım.
Çık oradan çık. Ama ben çıktım Uygar, bir daha ben çıkarsam ama sen dur.
Yok hayır. Çıkma bana ne? Arkadaşlar
Yürü git ya hayvan.
şu abi hayvan diyor.
Dur ya.
Uf vuruyordum. Hayır ya, vuramadım adamı. Arkadaşlar çok iyi bunlar. Hayır. Arkadaşımı öldürdüler. İntikam. Nerede lan adam? Adam kayboldu. Nereye uçtu lan adam? Lan biri bomba attı bana. Yakınlarda bir yerde. Yakınlarda bir yerde biri var. Şurada bir yerde. Lan kim vurdu beni? Nereden vurdu adam? Of arkadaşlar. Şu adamlar çok güçlü olmuş. Bizim adamlar daha bak.
Yardım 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 yardım. Yardım et. Ananı öldür lütfen şunu. Yardım et yardım. 2 numara. Arkadaşlar şu sesi sohbeti açacağım.
Uy.
Numara yardım. Arkadaşlar hızlı bir tane şey.
Kendisi öldü.
Hızlı. Nerede? Ne? Ya aga be. Can beleş de oldu.
Selvin Nannas, Selvin Gos, Selvin Gos Gos, Gos, Gos,
Aga be arkadaşlar bunlar çok güçlü olmuş.
Selvin Balos, Selvin Gos Gos, Selvin Balos, Selvin Gos.
Adamlar. Şurada biri var. Ananı adam vuruyor, vuruyor beni. Aga be onlar çok güçlü arkadaşlar. Bu kadar güçlü olduklarını sanmıyordum. Vuruyordum.
Söylüyorlar aç atalım.
Uy! Havada vurdum. Ananı. Adamsınız ama 6-4 mü? Hiç M24 kullanmadık arkadaşlar. Aga be! Beni öldürün. OP öldüm arkadaşlar. Adamsın. Kim vurdu lan beni? Ya adam oradaymış ya. Benim ölmem lazım. Ya. Ah ben öldüm. 9-5. Adamlar geliyorlar.
Ay vuruyordum. Bu ne ya? Arkadaşlar oyun bozuldu. Şurada. Hayır ya. Help help help.
Marked a location.
Yardım. Ne? Adam da mı ölüyor burada? Lan. Kaçırmış kim var? Selvin Yangoş. Aga be. Bir tane öldür beni lütfen. Ya maçın bitmesini istiyorum. Öldür beni.
Uygar ne açtım?
İyi.
Bak ne açtım.
Ne? Arkadaşlar bu beni öldürmedi. Oh be. Öldü inşallah maç biter. Oh be defat. Yenildik arkadaşlar.
Beklesene.
Arkadaşlar videonun devamını gel. Yok devam diyorum ya. Arkadaşlar abime bir kez daha. Abi PUBG'deki silahları çizip anneme puanlamak ister misin? Abi senin istediğin bir tane bir oyundan seçelim. Ne?
Bilmiyorum Uygar ya.
PUBG mi? PUBG'den bir şey çizelim.
Ben oynamıyorum ben. Karnım güzel. Sen yok Uygar ya.
Sen niye gelmiyorsun?
Şey
O zaman başka bir şey çekelim. Ne çekelim?
bilmiyorum.
Abi sen çekici olur musun peki? Niye? Lütfen. Annemle biz yaparız. Ya arkadaşlar annemle tek biz yapmamız lazım. Kim çekecek bilmiyorum. Sadece telefonun düzgün koyamazsanız ya koyamazsak yani düzgün bir yere koyacağız. Vallahi bizde televizyon var değil mi abi? Ona koyarız, ondan sonra siz bizi görürsünüz değil mi arkadaşlar? O yüzden ben arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bu iki videoya yani. Bir videoya 50 like gelirse diğer videoya da 50 like gelirse yani o videoyu çekebilirim. Hatta bugün şimdi çekeceğim. Arkadaşlar iki videoya da 100 yani iki videonun toplam 100 like gelsin. Lütfen arkadaşlar. Öyle şey yok hadi.
Tamam mı? İnşallah gelir. Amin. Bay bay. Arkadaşlar bugün çekeceğim o videoyu, tamam mı? Annemle.